Bir haberi var. Haberde 12.500 lira alanlarla alakalı bir haber bu. İktidarın masasındaki rakamlar ve buna gelen tepkileri konuşmuşlar. Rakamlardan kasıt şu. Şimdi 12.500 lirada belli bir aralık tartışılıyor. O aralık 13.500 lirayla 16.000 lira olduğunu Cumhuriyet Gazetesi yazmış. Bunların iddia kulis olarak bunları yazıyorlar. Yani 12.500 lira alanlar için bu aralıkta bir rakam karşımıza geçecek. Bununla alakalı da 2021 Tüm Emekliler Sendikası Genel Başkanı Salman Hürkardeş de bazı tepkiler gösteriyor. Diyor ki emeklilerin Ocak zammıyla birlikte 35.000 lira maaşa ulaşması gerekiyor diyor. Bunu neden bu şekilde ifade ediyor? Şimdi böyle 35.000 dediğiniz zaman garip gelebilir. Hani en düşük emekli maaşı alanlarla ilgili. Neden garip olmadığını anlatacağım ama önce şunu söyleyeyim. İşte yoksulluk sınırının 30 bin liralara dayandığını ifade ediyor. Türk İş'in rakamına göre değil. Türk İş'e göre 20 bin küsuratlı. Ama mesela farklı bağımsız kuruluşlar var. Onlar da 30 bin rakamlarını yazıyorlar. Tespit ettiklerini açıklıyorlar. Bunu eleştiriyor. Bununla ilgili şeyler söylüyor. En az 10 bin lira seyyanen zam verilmesi gerektiğini söylüyor. Şimdi bakın 12.500 lira alan ve tüm emeklilerle ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi ne konuşuluyor? 12.500 lirada 13.600 ile 16.000 lira arasında bir rakam olabilir deniliyor. Şimdi eskiden emeklilik sistemi, hep eskiyi anlatıyoruz ama bunu bugünkü bu 35.000 lirayı anormal görürsek yarın karşımıza çıkacak daha kötü rakamlara muhtaç, yani daha kötü rakamlara mecbur bırakılırız. Onu söyleyeyim. Şimdi bugün normal şartlarda asgari ücretin 30 bin lira seviyelerinde olması gerekiyor. Eski alım gücüyle kıyasladığımızda işte bu vatandaşın alım gücü verilmesi gerektiğinde, doğru mu? Peki eskiden sistem nasıldı? En düşük emekli maaşı ne seviyelerdeydi? Asgari ücretin biraz üzerindeydi. Genelde asgari ücretin altına düşmezdi. Bugün hangi seviyede? 17 bin lira asgari ücretten bahsediliyor. Onun 22 bin, 23 bin lira seviyesine çıkarılması tartışılıyor. Belki daha üstü olacak. Ne olacak 12.500 lirada? 15 bin liralara geleceği ifade ediyor. Ne oluyor? Makas, aradaki makas giderek açılıyor. Giderek artıyor. Peki şimdi diyelim ki normal şartlarda asgari ücret geçmişin gücüyle 30 bin lira seviyelerinde olmuş olsaydı bugün en düşük emekli maaşının rakamı da 30-35 bin lira arasında bir rakam olacaktı. Yine söylüyorum ya, olur mu kardeşim öyle şey? Hani çünkü bunu iktidar temsilcileri şey diyor ya, onların sırtında küfe yok. Ama bu böyleydi yani. Bu böyleydi, bu şekildeydi. Bunun bu hallere gelmesi zaten ya olur mu öyle şeyden biz bu noktalara geldik ve bunun olur mu öyle şeyin bir sonraki aşamasını 12.500 lira alanlarla ilgili söyleyeyim. Yeterince bunlar normalleşirse ha o zaman şuna gelecek. Ya biz zaten 12.500 lirayı hazineden tamamlıyoruz. Normalde bu kişinin maaşı 8.000 9.000 lira ki söylüyorlar bunu. Şimdi bakın onu söylemiyorlar çok tepki aldıkları için. Ama durumun gerçeği de bu. Şimdi bu haldeyken bile 12.500 lira alan asgari ücret seviyesine getirilecek mi? Sorayım ben size. 15.000 olacak. Bugün 12.500 lirayı deseniz ki biz artık daha önce asgari ücretin altında değildi. Bunu asgari ücrete tamamlıyoruz. Yani asgari ücret seviyesine getiriyoruz. O zaman şu olacak: 12.500 lira alan ve diğer emekliler, çünkü onlar da o oranda arttırılacak. Asgari ücret 22.000 lira mı 23.000 lira mı? Bugün en düşük emekli maaşı da 22.000 23.000 lira olacak. Ama ne konuşuyoruz? 15 mi olacak meselesini konuşuyoruz. Bunun yanı sıra bakın ben beklemiyorum böyle bir şey ama 12.500 lira alanlarla ilgili. Bu artık delilik olur. Hiçbir şey yapmıyoruz, 12.500 lirayı sabit bırakıyoruz diye karşımıza çıkarlarsa da, çünkü garip bir sessizlik hakim 12.500 lira noktasında, ne olacak mesela? Buradan 12.500 lira alanlara böyle bir senaryoyu konuşalım. Diyelim ki Ocak ayı geldi. Çünkü bir çalışma yapmaları lazım. Bu TÜİK'in açıkladığı rakamlar için gerekmiyor. Zaten o geçiyor otomatik olarak. Ama 12.500 liranın yeni bir rakama artırılması için 14 mi olur, 15 mi olur, 16 mı olur? Bunun mecliste görüşülmesi gerekiyor. Bir kanun teklifi hazır. Yok mesela, yapmadılar. Ne olacak o zaman? 12.500 lirayla Temmuz'a kadar, o da kesin değil. Belki Temmuz'da da yapmayacaklar. Bekle. Çünkü şöyle bir durum söz konusu diyebilirsin ki nasıl ya kardeşim? %17 SSK Bağkurlu'ya veriyor. Mesela 12.500 lira alan kişi için. Ben de %17 alacağım. 12.500 lira eklediğinde normalde benim şu kadar almam lazım diyorsun ya. Öyle değil işte. Orada iktidar sana dönüp diyor ki ben zaten sana %17'yi verdim diyor. Senin kök maaşına o %17'yi verdim diyor. Bunu da söyleyebilir. Yasal olarak bu hakkı da var. O yüzden bunlar şu anda bizim yeterince gündemimizde olmaması bizi olası bir belirsizliğe de sürüklüyor. Bakın onu da buradan söylemiş olalım. Şimdi gelelim son bölüme yaklaşırken 70 tane de yorum var. Onları da Levent Çiçin demiş ki Murat Bey, kök maaşı 12.500 lira altındaysa altında alanları sosyal yardıma mahkum edecekler. Evet, uzun vadede plan bu. Bu plan bu yani, tutar tutmaz. Bu plan neye göre işleyecek? İki tane parametre var. Toplum yeterince tepki gösterirse, yeterince hakkına sahip çıkarsa bu plan tutmaz. 12.500 lira alanlarda kök maaşı endeksleyip sosyal yardım meselesine geçip tutmaz. Ya da muhalefet etkisiz kalmaz, etkili olursa bu plan tutmaz. Ama uzun vadedeki planın bu olduğunu zaten bakın Levent Bey biliyor. Buradaki dikkatli izleyicilerimiz, yayınlarımızı her gün takip eden izleyicilerimiz de biliyor. Peki.